yirmi beş. Doğal sayı sisteminde yirmi altıdan önce yer alır ve yirmi dörtten sonra gelir. yirmi beş sayısının sembolik anlamı anlayışlı olmak, farkındalık yaratmak, aşk ve aile gibi pek çok kavramları bünyesinde barındırır. Galatasaray içinse yirmi beş kere bu ligin en büyüğü benim demektir. bin dokuz yüz altmış bir altmış iki sezonunda kazanılan ilk lig şampiyonluğunun ardından elli üç yılda yirmi beş kez bunu başardılar. Bu hikayenin başlangıcında takvim yaprakları iki bin yirmi dört yazını gösteriyordu. Galatasaray camiası omuzlarında tatlı bir yükle yeni bir sezona merhaba diyordu. Üst üste üçüncü, toplamda ise yirmi beşinci şampiyonluk ve armaya eklenilecek o kutsal beşinci yıldız. Başkan Dursun Özbek'in yıllar önce dilden dile dolaşan rakibimiz dördüncü yıldızı takamadan biz beşinciyi takacağız kehaneti artık somut bir hedefe dönüşmüştü. Lakin futbolun doğasında en tatlı rüyaları en acı kabuslarla sınamak vardı. Sarı kırmızılar için zafere uzanacak bu yolculuk beklenmedik bir imtihanla başladı. Sezonun daha ilk perdesi açılırken Süper Kupa finalinde ezeli rakip Beşiktaş'ın karşısında alınan beş sıfırlık hezimet şampiyonluk hayalleri kuran camianın üzerine bir karabasan gibi çöktü. Bu sadece bir mağlubiyet değil, aynı zamanda acı bir yüzleşmeydi. Galatasaray formasının ağırlığını hisseden herkes için utançla karışık bir uyanış çağrısıydı. Soyunma odasında yankılanan bu formanın hakkını vereceksek önce bu utançla yüzleşmeliyiz çığlığı, iki yıldır ligi domine eden bir takımın bile kırılgan olabileceğinin, rehavetin nedenli tehlikeli bir tuzak olduğunun altını çiziyordu. Bu travmatik başlangıç Avrupa sahnesine de sirayet etti. Her Galatasaraylı'nın gönlünde taht kuran Şampiyonlar Ligi hayalleri daha takvimler sonbaharı müjdelemeden Ağustos ayının son demlerinde hazin bir vedayla son buldu. Playoff turunda İsviçre'nin Young Boys ekibi karşısında alınan her iki mağlubiyette sarı kırmızılı geminin Devler Ligi limanına yanaşmadan alabora olmasına neden oldu. OkanBuruk bir kez daha eleştiri oklarının hedefindeydi. Takımın sezona hazır olmadığı, antrenman eksikliği gibi fısıltılar tribünlerden kulislere yayılıyordu. OkanBuruk, birinci sorumluluk bende, daha iyisini yapacağız, buna herkes emin olsun diyerek camiaya umut aşılamaya çalışsa da bu erken veda moralleri alt üst etmişti. Süper Kupa'daki çöküş ve Şampiyonlar Ligi'ndeki hüsran Florya'nın koridorlarında bir yaprak dökümünü tetikledi. Yıldız transferler olarak lanse edilen Zaha ve Ziyech beklentilerin gölgesinde kalarak formaya hasret kalırken takım kaptanlarından Kerem Aktürkoğlu ile yollarının ayrılacağı söylentileri camianın gündemini iyice değiştirmişti. Son şampiyon unvanıyla girilen bu sezonda daha da perçinlenmesi beklenen özgüvenin yerini derin bir belirsizlik almıştı. Gidişat acil bir rota değişikliğini, sarsıcı bir silkelenmeyi zorunlu kılıyordu. Aksi halde umutlarla başlayan bu yolculuk hazin bir hayal kırıklığıyla sonlanabilirdi. Tam da bu karanlık günlerde eleştirilerin arşa çıktığı bir anda İtalya'dan gelen haber futbol dünyasında deprem etkisi yarattı. iki Eylül sabahı transfer fısıltılarıyla çalkalanan spor ajansları adı dev kulüplerle anılan Napoli'yi Maradona'dan sonra şampiyonluğa taşıyan omuzlardan biri olan Nijeryalı VictorOsimhen Galatasaray'a transfer olduğunu duyurduğunda kimse kulaklarına inanamadı. Kaynaklar ne kadar güvenilir olursa olsun bu hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir gelişmeydi. Paris Saint-Germain mi, Chelsea mi yoksa Suudi Arabistan'ın astronomik teklifleri mi derken Osimhen parçalı formayı sırtına geçirmek üzere İstanbul'un yolunu tutmuştu. Bu transfer sadece bir oyuncu alımı değil, adeta sihirli bir dokunuş oldu. Başkan Dursun Özbek'in belki de en kritik hamlesi Erden Timur'un ayrılığı sonrası yönetime yönelen eleştirileri bıçak gibi kesmiş, camiaya çöken o kasvetli havayı bir anda dağıtmıştı. OkanBuruk'un Nijeryalı Yıldız'la yaptığı bir FaceTime görüşmesiyle ikna sürecini bizzat yürüttüğü, Galatasaraylı idarecilerin büyük bir gizlilikle operasyonu tamamladığı konuşuluyordu. Osimhen'in gelişiyle birlikte Icardi ve Batshuayi'den oluşan forvet hattı kağıt üzerinde Avrupa devlerini kıskandıracak bir potansiyele ulaşmıştı. Fırsat transferi kavramı belki de o gün anlamını yitirdi, yerini Osimhen transferi diye anılacak yeni bir tabire bıraktı. Ancak hayat her zaman düz bir çizgide ilerlemez. Osimhen'in gelişi ne kadar büyük bir coşku yarattıysa Zaha ve Tete gibi isimlerin takımdan ayrılışının hemen ardından Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'ya gidişi kanat rotasyonunda önemli bir boşluk doğurmuştu. Aynı dönemde takıma katılan Şalay ile birlikte iki bin yirmi beş model Galatasaray'ın hücum dinamikleri yeniden şekillendi. Osimhen ayağının tozuyla çıktığı Çaykur Rizespor maçında yaptığı asistle kalitesini göstermiş, ligdeki ilk haftalarda adeta tek kişilik bir ordu gibi savaşarak takımın bocaladığı anlarda sorumluluk almıştı. Onun varlığı Icardi'nin üç haftalık sakatlık sürecinde Galatasaray'a hayat öpücüğü olmuş, öyle ki birçok futbol yorumcusu Osimhen'in bireysel performansının takım oyunundaki bazı aksaklıkları ve kadro mühendisliğindeki eksiklikleri ustaca halının altına süpürdüğünü dile getiriyordu. Bu yönetimin sezona kusursuz bir kadroyla girmediği gerçeğini değiştirmiyordu belki ama Osimhen adeta bir süper kahraman gibi birçok sorunu tek başına çözme potansiyeline sahipti. OkanBuruk elindeki bu zengin hücum potansiyelini en iyi şekilde kullanmak adına yeniliğe açık bir teknik direktör olduğunu bir kez daha kanıtladı. Deneyimli hoca zaman zaman üç dört iki bir formasyonunu benimseyerek Icardi ve Osimhen'i çift santrafor olarak en uçta, Mertens'i onların arkasında, Barış Alper ve Yunus Akgün'ü ise kanatların tüm enerjisiyle hücuma taşıyan bir oyun kurguluyordu. Savunmada Kaan Ayhan, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı üçlüsü güven verirken orta sahada Torreira ve Sara hem yaratıcılık hem de mücadele gücüyle dengeyi sağlıyordu. Bu yeni düzenin ilk meyveleri Kadıköy'de toplandı. yirmi bir Eylül iki bin yirmi dörtte ligin daha altıncı haftasında Fenerbahçe deplasmanına çıkan Galatasaray, Jose Mourinho yönetimindeki rakibini üç bir gibi net bir skorla devirerek unutulmaz bir zafere imza attı. Torreira'nın harika golü, Osimhen'in göğsüyle Mertens'e asisti ve Gabriel Sara'nın fişi çeken sayısı. Sarı Kırmızılılara sadece üç puan değil, aynı zamanda büyük bir psikolojik üstünlük de getirmişti.
OkanBuruk taktikleriyle Mourinho'yu adeta mat etmiş, en yakın rakibinin beş puan önüne geçerek şampiyonluk yolunda dev bir adım atmıştı. Bu galibiyet yıllar boyunca Okan Buruk'un Mourinho'ya o mağrur bakışı ve Osimhen'in o akıl dolu göğüs pasıyla hatırlanacaktı. Belki de lig şampiyonluğu için ipotek o gün Kadıköy'de konulmuştu. Galatasaray Icardi ve Osimhen önderliğinde ligdeki rakiplerini bir bir ekarte ediyor. Beşiktaş derbisini de Osimhen'in ustaca kafa golüyle kazandı. Avrupa Ligi'nde Tottenham'la oynanan maç sezonun en etkileyici performanslarından birine sahne oldu. Sarı Kırmızılılar İngiliz devinin kalesine tam yirmi sekiz şut göndererek doksan dakika boyunca rakibine nefes aldırmamış, taraftarlar bu dominant oyun karşısında mest olmuştu. Osimhen atıyor, Icardi pres yapıyor, Mertens arkalarından itiyor. Barış ve Yunus kanatları otobana çevirdi. Öyle ki böylesine baskılı, böylesine pozisyon zengini bir oyunu Galatasaraylılar en son doksanların sonu iki binlerin başındaki o efsanevi takımdan hatırlıyordu. Tottenham son yıllarında kalesinde bu kadar çok şuta ve rakibinin kendi ceza sahasında bu kadar topla buluşmasına hiç izin vermemişti. Ancak futbolun acımasız yüzü tam da bu zafer sarhoşluğunun ortasında kendini gösterdi. Tottenham maçının seksen beşinci dakikasında adına şarkılar yazılan çocukların idolü Mauro Icardi yaşadığı talihsiz bir sakatlıkla sezonu kapatmak zorunda kaldı. Galatasaraylılar Osimhen Icardi ikilisine sadece dört maçta toplam iki yüz doksan dört dakika birlikte izleyebilmiş. Bu kısa sürede alınan üç galibiyet ve atılan on iki golün altısı bu ikiliden gelmişti. Bu ortaklığın neler yapabileceğinin sadece küçük bir fragmanı olarak kaldı. Bu sakatlık OkanBuruk'un oyun planlarını alt üst eden sezonun en büyük kırılmalarından biriydi. Hocanın idealindeki o çift forvetli önde basan sistem Icardi'nin kaybıyla ağır bir yara aldı. Icardi'nin yokluğu Galatasaray'ı yeniden tek forvetli bir sisteme dönmeye zorlamış. VictorOsimhen bu süreçte muazzam bir sorumluluk alarak Arjantinli yıldızı hiç aratmadı. Mertens ise zaman zaman sahte dokuz rolüyle hücumdaki boşluğu doldurmaya gayret etti. OkanBuruk her ne kadar Avrupa performansıyla eleştirilse de yıldızları bir arada tutma, takımdaşlığı sağlama ve sistem tökezlediğinde bile bir çözüm üretme konusunda nedenle mahir olduğunu tekrar gösterdi. Süper Lig'de galibiyet serileri yakalamakta zorlanmayan, maçları görece kolayca kazanan Galatasaray için Avrupa Ligi arenası için bir türlü istenilen istikrarı sunmuyordu. Okan Hoca'nın nasıl olsa ilk sekizde bitiririm rahatlığıyla çıktığı düşünülen bazı grup maçlarında kaybedilen puanlar Galatasaray'ı zorlu bir playoff eşleşmesine itti. Bu sıkıntılı sürecin en dramatik anlarından biri yirmi bir Ocak'taki Dinamo Kiev maçı sonrasında yaşandı. Galatasaray'ın yaşayan efsanesi Fernando Muslera maç sonunda kendi taraftarı tarafından ıslıklanmanın şokuyla Okan Buruk'a doğru yaptığı bitti işareti Uruguaylı el Eldivenin sezon sonunda takımdan ayrılabileceğine dair ilk ciddi sinyaldi. Avrupa'da altı maçta sıfır çeken Kiev karşısında Yarmolenko'nun oyuna girmesiyle kalesinde iki gol gören ve kritik iki puan bırakan Galatasaray için sadece bir puan kaybı değil, Avrupa yolculuğunun sonuna işaret eden sembolik bir çizikti. Avrupa'da beklenmeyen kayıpların ardından ligde her şey yolunda devam ederken Galatasaray Süper Lig'in devre arasına Fenerbahçe'nin sekiz puan önünde lider girdi. Gözler Ocak ayında yapılacak takviyelere çevrildi. Ancak bu transfer dönemi umutlarla açılıp tartışmalarla kapanacaktı. Michy Batshuayi, Don Nelson ve Hakim Ziyech gibi isimlerle yollar ayrılırken yerlerine yapılan transferlerin nedenli nokta atışı olduğu uzun süre sorgulandı. Sportif A Ş'deki başkan vekillerinin çokluğu ve karar süreçlerindeki olası karmaşa transferin en yetkili isminin kim olduğu sorularını beraberinde getirdi. Şampiyonluk yarışındaki rakibi Fenerbahçe'nin Skriniar ve Talisca gibi yıldızları kadrosuna katması taraftarın yönetime olan tepkisini arttırmış, sosyal medyada isyanlar yankılanmıştı. Şubat ayına gelindiğinde Avrupa Ligi playoff turunda Yunus Akgün, Davinson Sanchez, Lucas Torreira ve VictorOsimhen gibi kilit oyunculardan yoksun çıkılan o Hollanda deplasmanı geçen sezonki Sparta Prag hezimetinin adeta bir kopyası gibiydi. A Z Alkmaar karşısında alınan farklı mağlubiyetle Avrupa'ya veda edildiğinde artık elde sadece Süper Lig kalmıştı. Muslera'nın maç sonu röportajını terk etmesi mağlubiyetin nedenli bir etki bıraktığını anlatmaya yeterdi. Ancak OkanBuruk hatalarından çabuk ders çıkaran ve doğruya hemen adapte olan bir teknik direktör olduğunu bir kez daha gösterdi. Devre arasında takıma katılan Lemina ve Eren Elmalı'dan maksimum verim almayı başardı. Lemina sessiz sedasız gelişiyle takımın adeta gizli kahramanı oldu. Restoranlardaki etleri daha lezzetli kılmak ya da ayıplarını örtmek için kullanılan baharat misali Lemina hem Galatasaray'ın orta sahasına sınıf atlatmış hem de bazı sistemsel açıkları ustaca kapatmıştı. Onun gelişiyle Torreira hücuma daha çok destek vermiş, savunma tandemi rahatlamış, beklerin ileri çıkışları daha özgürleşmişti. Cuesta ve Frankowski transferleri ise daha çok eleştiri konusu oldu. Frankowski'nin üçlü düzenin sağ kanat beki için düşünüldüğü ancak dörtlü savunmanın sağında defolarının ortaya çıktığı, Cuesta'nın ise Skriniar'ı Fenerbahçe'ye kaptırdıktan sonra yapılan bir panik transferi olduğu yorumları yapıldı. İspanyol golcü Alvaro Morata ise Icardi'nin boşluğunu doldurmak ve Osimhen'e alternatif olmak üzere kadroya dahil edildi. Mart ayında Kemerburgaz'daki yeni tesislere geçiş takımın idman kalitesini ve performansını olumlu yönde etkiledi. Futbolcuların konaklayabileceği son teknolojiyle donatılmış bu on dört bin beş yüz metrekarelik yeni yuva Galatasaray'ın kalbinin attığı modern bir üs haline geldi. Galatasaray sezon boyunca yüksek bir ivmeyle ilerlese de Mart ayında yaşanan bazı Sonuçlar şampiyonluk yarışında tansiyonu yeniden yükseltti. Ligin yirmi beşinci haftasında iç sahada Fenerbahçe ile yirmi altıncı haftada ise deplasmanda Kasımpaşa ile alınan beraberlikler en yakın takipçisi Fenerbahçe ile olan puan farkını dörde indirdi. Bu dönemde sergilenen futbol soru işaretleriyle doluydu. Ancak asıl darbe yirmi dokuz Mart'ta Dolmabahçe'de geldi. Beşiktaş deplasmanında Frankowski'nin kırmızı kart görmesiyle uzun süre on kişi oynayan Galatasaray sahadan iki bir mağlubiyetle ayrılarak sezonun ilk yenilgisini tatmış ve önemli bir kırılma yaşanmıştı. Fenerbahçe'nin de Trabzonspor'u farklı yenmesiyle puan farkı üçe kadar erimiş, bu şampiyonluk yarışının yeniden alevlendiği, psikolojik üstünlüğün el değiştirebileceği kritik bir eşikti. Ancak büyük takımlar en zor zamanlarda karakterlerini ortaya koyarlar. Galatasaray Türkiye Kupası çeyrek finalinde Fenerbahçe ile Kadıköy'de eşleştiğinde birçok kişi için ibre ev sahibini gösteriyordu. O sezonki her Fenerbahçe maçından ders çıkarmış bir görüntüyle sahaya çıktı. Beşiktaş yenilgisinin yaralarını sarmak ve ligdeki momentumu yeniden ele geçirmek için bu maç bir kupa mücadelesinden çok daha fazlasıydı. Özellikle orta sahada Lemina ve Torreira'nın kurduğu muazzam direnç ve hücumda Osimhen'in bitmek bilmeyen enerjisi maçın daha ilk yarısında Galatasaray lehine şekillenmesini sağlamıştı. Galatasaray güçlü bir oyunla ezeli rakibini kendi evinde bir kez daha devirerek turu geçerken sadece yarı finale yükselmekle kalmadı, aynı zamanda rakibine ağır bir psikolojik darbe daha vurdu. Bu galibiyet aynı zamanda şampiyonluk yolunda şeytanın bacağını kırdığı anlamına geliyordu. Mourinho ile OkanBuruk arasında yaşanan ve dünya basınına yansıyan gerginlikler bu psikolojik savaşın nedenli çetin geçtiğinin bir başka kanıtıydı. Bu zaferin ardından Galatasaray adeta yeniden doğdu. Nisan ayı ile birlikte vites arttıran Sarı Kırmızılılar MayıslarBizimdir sloganını daha Ocak ayından itibaren içselleştirmiş bir şekilde yoluna devam etti. Zorlu Samsun deplasmandan Yunus ve Osimhen'in golleriyle rahat bir galibiyetle dönüldü. Ardından gol yemeyen Bodrumspor Rams Park'ta atak seli altında boğuldu ve maç iki sıfır sonuçlandı. OkanBuruk orta saha tandemini Sara Torreira'dan Lemina Torreira'ya döndürürken Sara'yı Mertens'in yerine on numara mevkiine çekerek oyunun merkezinde mutlak bir kontrol sağladı. Bu dokunuş sezonun kalan on maçının kaderini belirledi. Torreira yeni rolünde kariyerinin en skorer sezonuna ulaşırken Eren Elmalı da sol bekte kariyerinin zirvesine tırmandı. Mayıs ayı yaklaştıkça Galatasaray'ın kılıcı kınına sığmamaya başladı. Türkiye Kupası yarı finalinde Konyaspor beş birlik skorla hezimete uğratıldı. Ligin flash ekibi Eyüpspor kendi sahasında beş birlik yenilgiyle tanıştı. Ardından Sivasspor'a karşı alınan dört birlik galibiyetle birlikte Galatasaray üst üste üç maçta tam on dört gol atarak rakiplerine gözdağı veriyordu. Fenerbahçe'nin kendi sahasında yaşadığı Samsunspor ve Kayserispor beraberlikleri, Beşiktaş yenilgisi Sarı Kırmızıların otuz altıncı haftaya sekiz puan önde girmesini sağladı. Ve beklenen son. Rüzgarı arkasına alan Galatasaray, Trabzon deplasmanından aldığı kritik Galibiyetle şampiyonluğa bir adım daha yaklaştı. Rams Park'ta Kayserispor engelini aşan Sarı Kırmızılılar son düdük çaldığında Süper Lig'deki yirmi beşinci şampiyonluğunu ilan etti. beş gün içinde hem Türkiye Kupası'nı hem de lig şampiyonluğunu müzesine götüren Sarı Kırmızılılar sezonu çifte kupayla bitirdi. Başkan Dursun Özbek'in o meşhur kehaneti gerçekleşmiş, Galatasaray ezeli rakibi dördüncü yıldızı takamadan armasında beşinci yıldızı gururla ekledi. Bu şampiyonluk aidiyetin, aile olmanın, doğru kararlar vermenin, enkazdan zirveye uzanmanın hikayesi. OkanBuruk'un üst üste üçüncü kazandığı zaferin, Victor Osimhen'in insanüstü performansının, Fernando Muslera'nın tecrübesinin, Lucas Torreira'nın adanmışlığının ve milyonlarca taraftarıyla yazılmış, kolay kolay unutulmayacak beşinci yıldızı hak edişti. Her devrin bir Galatasaray olmuştu ama bu devir sadece Galatasaray için yazılmış gibi ve şimdi gözler Şampiyonlar Ligi'nde. Çünkü Galatasaray için her zafer daha büyük bir hayalin sadece bir basamağı.